Merhaba arkadaşlar. <laughs> Az önce videonun ortasına bir baskın yapıldı. Bu yüzden <laughs> ikinciyi çekiyorum. O videoyu yüklemeyeceğim tabii. <laughs> Çok komik oldu. 3 videosu olacak. Bu arada kanalıma gidip Pofudu. Ya ne Pofudu? Kate Police videomu da izleyin. Kendimi ben buraya alacağım. Am gerekiyor. O uygulamayı da buraya neden söyleyeyim mi? Çünkü haritada gözükmüyor. Oyunda sadece bir polis olması bizim kendimizin avantajı. Oh. Bu arada Luigi kostümü güzel mi? Şapka var da şapka küçük geliyor. Halam de arayacak yeni şapka dikecek. Ek. Bir de şeyi yapacak. Adını unuttum, siz söyleyin. Ha, bu kapıyı. Ha, sahte bıyık dikecek. Sahte bıyık olmazsa şey yapacak. Neydi? Sahte bıyık olmazsa kendimiz internetten satın alacağız. Başka bir şey yap. Ama mümkün değil. Kapan kapı. Deli etme insanı. <laughs> Kafamın üstüne kapandı kapı. Şu anda tüm açılabilecek kapıları açık. Foodmuş, budmuş. Budmuş bu. Ya çöp kutusu çalıp satıyoruz. Bu nasıl bir mantıktır arkadaşım? Mantıken. Bu nasıl bir mantıktır arkadaşım? Mantıken. Çok manalı bir cümle. Bravo bunu. Bena, bena, bena. Banana. Darwin'in okul yılı, ben banana demişken Darwin'in okul yıllığını da çekeceğim ben. Ama oyun kutusundan açacağım çünkü geçilmiyor bir bölüm. Oyun kutusundan ben açmazsam. İlk çantamız doldu. Kaç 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 kaç. Yavaş. Hoppa gam gams. Ya çocuğum. Koy şurayı, anlamıyorum.
Ya senin gibi o yaba başlarım be. Ben çocuğum. Ne dedi? Evet, hiçbir işe yaramıyor. Boşu boşuna yanımızda yer kapıyor. İki çantamız olması mük olmuş. Oyun öğreticiden çıktığında iki çantamız olması mük olmuş. Hakikaten mük. Mük. Mük suratlar. Ne dedim ben az önce? Kendi deliğimden anlamıyorum. Kaç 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 kaç. Tamam. 3 televizyon var şu anda çalacağım. Ama şu odası en korkunç odası. Adam var içeride. Şunları alayım. Ben şu paraları, para satan deli. Nasıl film? Bunları satayım, crowbar alayım. Adamı kurtulurum böylece crowbar'ımda. Hadi iyi oy. Kaç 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 kaç. Kapatırsam şu kapıyı zaten otomatik olarak arabaya biniyor. Bu özelliği sevdim. Ama bazen gıcık ediyor. Arabanın kapıları kapalı dursun istiyorum ama durmuyor. Evi çalamıyor muyuz diyenler, hayır çalamıyoruz. <laughs> Çok manasız. Biz hırsızız ve evi satın alıyoruz. Çalmıyoruz. Manasız. Manasız. Alakasız ilişki. Koş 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 koş. Yavaş. Muhammed. O kadar ağır göbekli ki Muhammed. Muhammed o kadar göbekli ki oyun kasıyor Muhammed'in yerine girdiğimde. Muhammed ne göbek yapmıştım. Halbuki oyun kastı az önce hakikaten. Ben çocuğum oyun kasıyor. Muhammed dükkanında yaklaşmam bile yetiyormuş Muhammed'in kastırması için.
Bak gelme. Yine Shadow koştur. Oğlum. Baga girdi. Muhammed'in mekan. Muhammed ben gidiyorum. Black Market'ten bir şey üzere. Haydi. Ya çocuğum oyun neden kasıyor? Black Market'ten bir şey alınır ya. Black Market'ten mi? Üf. Bu parayla Black Market. Ben crowbar'ı alacağım. I scream, I scream, let's better life. <laughs> Şarkı uydurdum. Aa, yetmiyor. Enteresan. Bye bye Black Market gizemli sahip. Oğlum. Buraya en uzak yere gideceğim ben şimdi. Polis var dibinde buranın çünkü. 10 dakikalık olsun mu? İstiyorum ben bu. Diyor. Hadi yola gelme polis benimle. Burada banka var çocuğum. Bankayı neden soyamıyoruz? Heh, polisten en uzak yere gel. Tamam.
Exit desem dolar mı? Ellerim dolu bak birader. Shadow, shadow. Öldü. Yok artık. Camı kıramıyor. Kapıya hiçbir şey demiyor. Kuyumcu. Kuyum. Ya çocuğum. Kuyumcu bu ya. Bu dükkan değil. Kuyumcu. Oğlum. Süratle ben diğer markete gitmem gerekiyor. Bu arada 12 dakika yapacağım. Süreyi uzattım. O arada diğer marketi ele geçirelim. Sonra videoyu kapatacağım. Söz. Söz arkadaşlar. Size de ben oraya gidene kadar kaç kaza yaparım ben. Oraya gidene kadar. Döndüğü şuradan. Bas gaza. Hah, burası market işte. Officer pardon. Çabuk. Al şurayı. Al bilgisayarı. La. Bak burada polis beni yakalarsa aşırı deliririm. Mis gibi gelmişim buraya kadar. Ha. Yok artık, çanta doldu. Araba en azından dibimde. Ya çocuğum. Koy şunu. Çocuğum koy.
Çocuğum koş. Adam gelecek adam. Evet. Koy. Bitmiş bitmiş. Tamamdır. Arkadaşlar bunları da satayım hemen. Videoyu bitireceğim. Bas. Benim. Çünkü akşam herkes uyuyor. Sadece bir tane polis var nöbette. Onu da ekiyorum ben her zaman. Ne çocuğum. Ne kız. Ya bir tane alması gerek. Bir tane çanta doldurması gerekiyordu bunun olayı. Çocuğum oyun kasıyor burada. Neyse arkadaşlar oyun bozuldu. Bay bay.